Biraz lahanaların böyle yaramazlarını kıralım. Belki bir şey buluruz bahçede. Bak gel çek nasıl burada su birikti bak. Bak. Bu su içilir. Bak burada birikti. Bak bunu içersin buradan. Bak. Gördün mü? Gördün mü? Bunları kırdık. Şu Hava abla buraya gelmiyor. Evet, bu sene lahanalar çok kötüydü ama şimdi biraz düzeldiler. Evet gel bak bak göster. Naneler, maydanozlar, marullar. Görüyor musun? Hava biraz esintili. Marul fidancıkları var. Biz öyle tarlada belleme yapmıyoruz. Yarı yarıya 10 dakika 10 dakika. Yeter. Dün dedim ya bana yakışmıyor. Ben Mehmet abi söyledi de espri olsun diye dedim. Tarla niye yakışmasın? Yakışmasa yapmayız. Köye de uyarız, şehire de uyarız. Her yere uyarız. Evet, orada marul fidanları var. Onları ayıklamak lazım aslında. Hep ot oldular. Çalışmadan yemek yok. Lahana dipten koptu mübarek. Bunları Hava abla gelip alsan. Gel böyle gel gel gel. Neler var neler. Neler neler. Evet böyle kırıyorsun diplerini. Uğur Ali dedi ki Ayşe teyze tarlanı beğendim ama lahananın diplerini kır aşağı doğru. Anladın mı? İnsanlar çocukken yetiştirilir. Biz çocukken yetiştirildik. Bakma üstten üstten gidiyorum da Ayşe kızıyor. Biberlerimiz de oldu biraz.
Pırasalarımız da oldu. Pırasalar tohum veriyor daha yemeden. Nasıl oluyorsa. Kedi de geliyor. Biberler çok olmadı. Şuraya baksana, hep boş duruyorlar Allah aşkına. Marulları görüyor musun? Bunlar da hani rokalarımız. Rokalar hep karıştı ota. Bunları kopara kopara canım çıktı. Marullar hep burada. Hava güzel olsun da bunları koparırız. Sirhanlar. Bak bu sirhanlardan çorba yapıyorlar ama biz ne anlarız? Çorbasından. Oo, maydanoza bakar mısın Gülay abla? Ne ekersen onu biçersin. Şuraya bak. Güzellik abidesi. Ay uçtu. Şu otlar var ya, şu otlar. Birkaç tane de küçücük şey alalım, marul alalım, salata yaparız. Salata çok güzel oluyor ya. O kadar marullar oldu geldi geçti buradan, hiç doğru düzgün yemedik. Şimdi gideceğiz diye bunlardan dedim biraz alıp yiyelim. Bunlar hep kalacak. Evet arkadaşlar. Bunlarla ne kadar uğraşıyorum. Bir soğanımız yok ya. Sarımsak var bak. Ay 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 ezdim. Bak sarımsak var. Bari sarımsak alalım. Bunları zamanında almıyoruz. Şimdi büyüyorlar. Biberimiz var. Aha rokalar. Bak roka bunlar. Bak dedi. Geçen de dedin ki hayır bak. Taptazecik. Ben oraya uzanamıyorum. Ay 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 düştüm. Bu da bu roka mı acaba? Ota benziyor. Biz bilmiyoruz ki. Şunları alabilir misin? Şunu, o rokaları. Hep büyüyorlar. Allah'ım şu Akdeniz maruluna bakar mısın? Şuna şuna. Allah'ım. Hep böyle oldu, büyüdüler, hep kaldılar.
Evet. Pırasa yaprağı almaya gerek yok. O salatada yenir mi acaba? Hiç yemedik. Bak biberlerimiz burada hep veriyor. Bak. Bunlar acı biber. Lahana, kara lahana var ama biz beyaz lahana sarması yiyoruz. Şu ota bakar mısın? İşte bunları koparmasan bunlar hep buralarda. Bak orada salatalık büyüyor. Burada da marul çıktı ha. Hey, kırıyor mu? Dağıtıyor mu? Ne yapıyor? Bak bak lahanaya bak lahanaya. İnşallah lahanalar pazılar olacak. İşte bellediğimiz bu tarlanın ortası. Başka bir yeri bellemedik. Bu tarlaya makine koyduğun zaman makine tarlada lahana pazı bırakmıyor, sebze bırakmıyor. O yüzden birkaç sene önce burayı makineyle birlikte yaptık. Bu sene yapmadık. Bak bellerken orada marul koptu, diktim, ne güzel oluyor. Evet. Bunlar lahananın eskileri. İşte bunlar İstanbul'da olsa atılmaz. Biz de İstanbul'dan bekleriz lahana. Gelir alırız, sıkıntı yok. Hülya abla.
Evet.
Gelip alırız. Bunlar zaten büyüyecek inşallah.
Evet.
Daha buradayız. O zamana kadar yeriz. Tarlayı ekelim mi? Ne yapalım? He? Tarla eksek olur mu?
Şimdi ek de giderken ayıklarsın.
<laughs> Evet. Ama çıkmaz ki.
<laughs> Herhalde yani.
Baksana doğa ne güzel karıştı. Birkaç gün içinde karıştı. Ya. Tarlaya inme, tarla yapma. Ne alacaksın? Ne alacaksın tarladan? Hiçbir şey. Oh maşallah maşallah. Daha biberler toplanacak ama büyüyor. Kimisi de çok çirkin ya. Kırıyorsun az kalıyor. Bunlar çürüsün. Orada masem var. Onu söylemiyorum.
Yerini de gösterdi.
Göstermedim. Ay su geldi suratıma. İşte böyle. Arkadaşlar. Ne yapalım? Gelin beraber yeriz. Patlıcanı gördün mü? Büyüyor maşallah.
İşte bu kadar. Arkadaşlar. Biberler kızarıyor kimisi, kimisi oluyor. Havucumuz da var. Dereotumuz da var. Birkaç tane alayım bari. Bunlardan ne incecik yaprakları var. Salataya koyarız bunu. Bak bir tane havuç aldım. Ama havuçlarım olmadı. Şurada bir tane kabak var. Bakalım ondan şey olur mu? Tohum olur mu? Evet. Bu acı biberleri kendi tohumumda saksıya ekiyorum. Sonra buraya. Hepsi de tuttu. Evet bak. Bak bak. Ellerim hep çamurlu. Bak bunlar kurumaya başladı. Bak burada sarı bibercik var. Bak bak. Köylünün eli çamurlu olur. Bak burada kırmızı var. Bakın arkadaşlar bak. Ay kırdım biberi bakın. Her şey var. Her şey mevcut. Şimdilik hoşça yapıyorsun. Yani ne yapıyorsun?
Gittiniz bir yere, getirdiniz dünyanın yazlık eşyalarını.
Evet.
Biberinden al, salatalıktan al, elmadan al, incirden al, maydanozdan al,
Beğendin mi?
havuçtan al. Allah bereketinizi artırsın.
Bak orada pizza yaptık ama yanlış yaptık.
Hayırlı seneler olsun.
Ben kurmam turşu.
Neden? Bak sarımsakları buraya atıyorum.
Fırını yaptığımız zaman,
Bak bunları da koy fasulyenin içine haşlansın.
fırını yaptığımız zaman kaynanam ilk derdi sakın pide kırma.
Atarız buraya.
Niye? Çok az yiyen kıracak onu, ekmek bitmesin.
Ya.
Dedim sen çok az yiyorsun, bir ekmek ye.
Evet. Güney ablacığım şunu da atar mısın şu fasulyeyi? Tarladan çıktı bak. Onu da onun içine at. Bunları turşu yapacağız arkadaşlar şimdi.
Şimdi de İzzet çok boğazlı değil.
<coughs> Ay biber beni yaktı bak. Güney ablacığım şu havuçları böler misin?
Yıkadın mı onları?
Yıkadım. Hepsini yıkadım.
Şunları tarlaya atarız şöyle dursun.
Tamam sen şimdi gel bunları yap.
Bu kız kardeşinde gelin değil.
Herhalde. Ben de abla diyorum. Bak bunu dilimle. Onu da dilimle. Onu da yap bakalım.
Küçük büyük.
Size yaptığını da onlara yapmaz.
Küçük büyük.
Evet hadi bakalım. He? Şunun içine.
Büyük mü küçük?
Şunu.
Büyük küçük. Ha, öyle mi?
Tamam fark etmez.
Öyle doğruyorsun.
Çok küçük yapma.
Turşu mu kuruyorsun?
Şu kuruyoruz acı biber.
Ha ufacığını ver ona.
Şunu kuruyoruz ona. Büyüğü. Hepsini oraya atma. Sonra da koyarız. Bir salatalık. Bir de bir domates kessen.
Öyle mi?
Olur mu acaba?
Olur.
Tamam.
İstanbul'da beraber yeriz.
Ben yemem acı.
<laughs> Sen yeme zaten.
Ben yemem.
Hadi onun içine biber at.
Şunlardan.
Hepsinden. Ama şey yap.
Yemek altına bu.
Şeylerini kurtarın.
Anneciğim bir dakika şey. Şunları saplarını kır.
Bütün bunları kestin mi?
Ya kesmiyorsun onları. Öyle kuruyorsun. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Yesin. Un kapanına gider.
Sonra bağır. Sonra bağırsın.
Yürüme gider oraya.
Bu ne yapıyordu? Pizza mı yiyorsun? Beğendin mi? Oldu mu? İyi hadi afiyet olsun.
Ben beğenmedim.
<laughs> Bırak beni diyor.
Demin dedi ki pizzanız güzel olmadı. Ne oldu şimdi?
Evet. Bak, incir aldık ama incirlerin arttık. Tatları gidiyor. Buna sirke koyacağız.
Ne koyarsan koy. Ben yemeyeceğim diyor.
Niye sen yemiyorsun?
Acı ya. Yemiyorum acı.
Ben de çok yemiyorum böyle.
Boğuluyorum.
Ben yemeğe katıyorum.
Sen yiyorsun. Yemekte oluyor az koyuyor.
Hayır yemeğe katıyorum. Böyle tek yiyemiyorum.
Evet.
Anneciğim sen de sarımsak koy. Sen de sarımsak koy. Annem sarımsakları soymaz, ofli işim. Öyle bütün atar. Yarım kestim. Senin de elin değsin. Tamam dur üstüne de koyarız. Öyle bir tane daha kavanoz yapalım. Anca sığarlar.
Gidene kadar arkası büyür.
Daha var büyüyecek.
Çok var orada da küçükler.
Maydanozlar,
Bu da büyüyecekler.
elmalar,
Evet.
incirler, bereketler.
Evet. Eline koluna sağlık olsun.
Maşallah. Sen de sağ olasın.
Bereketin bol olsun. Sağlığın, ömrün uzun olsun.
Amin inşallah. Amin. O ona bütün kış yeter.
Yeter gitsin gelsin yesin.
Onun düşmanı çoktu.
Hayır o kendisinin.
O yiyor acıyı, biz yiyemiyoruz.
Bunu da at ona.
Bir de Barış sever başka.
Tamam beraber yiyin işte.
Yesinler, ben yemem.
Bir fırtına çıktı, az daha uçtuk tarlada.
Evet, bir soğuk esti bir de. Ama yarın.
Abicim şu sirkeyi verir misin bana? Kapağını açabilir misin? Hayır hayır hayır, şu kapağını. Ondan dökeceğim, daha çok döker. Bak sirke koyuyoruz.
Bu da yaga iyi mi?
Evet anne. Şunlar çok yakıyor. Bunlar çok yakıyor.
Bunlar çok yakıyor anne. Hadi bakalım şimdi bu dolsun, ötekine bakalım. Nereden geliyorsunuz?
İran.
Şiran. Buradan nereye gidiyorsunuz?
Keseceğiz abi Sevinçköy'ün arkası.
Kokona, ha doğru söylemişti. İyi hadi uğurlar olsun.
Eyvallah. Ne bile gitti.
Evet bizim Kokona'da benim halamlar Haraka'da.
Biliyorum, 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 biliyorum.
Bülbüllerden değil mi? Biliyorsun. Akraba çıktık.
Ya oranda bizim orada yaylada Fatma ablanın yanına gittiniz, kaymak maymak yediniz.
Aha. Evet.
Ben telefonda seyrettim.
Seyrettin değil mi?
<laughs> Tamam.
Hangi yayladan geldiniz?
Şiran'dan, Sefker'den.
He.
Güzel türkü söyleyeyim o senin yanında otur.
Soldoylu.
Solda öyle mi?
He he.
Çok şahane türkü söyleyeyim.
Evet, türkücü.
<laughs> Şenlikte yazın karşılaştık ondan ablalan. Yan yana oturduk hatta.
Ha.
He.
Karşılaştınız.
Aynen.
Soldoy'da mı?
Şeyde yukarıda mağara obasında.
Aa, mağara obası. Mağarada.
He.
Bizim yayladan.
He.
Ha.
Örnek alan.
Evet.
Mağara işi bitti, örnek alan.
Örnek alana hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Demek tanıdın beni.
Tanımam mı? Gitmedin mi sen?
Siz daha gitmedik ama gideceğiz. Sen Akçaabatlı mısın?
Şabat'ın biz Kokana'daydık.
Ha, Kokona'dan.
Ha, Tivaran'a gideceğiz abi biz yani. Bizim yaylamız da var ha.
He. Bu Muzaffer amcalar bizim akrabamız.
Muzaffer amca bizim eniştedir.
Ha, halamızın oğlu.
Aha, aha.
Maşallah ne güzel koyunlarınız var.
Bu akşam gidebilecek mi? Ay, kokona yakın.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Devoran yakın. Ay şunlara baksana. Yayla sezonu bitti mi?
Yayla sezonu bitti. Millet hep çalıyor.
Ya.
Kimi üstten, kimi alttan, kimi buradan.
Evet. Her yerden. Yemek verseydik.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Vallahi. Durabilseniz.
Fevziye abla teşekkür ederiz. Oh.
Ya teşekkürlü olmuyor da yani verebiliriz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Yemek ne ki? Keşke dursanız.
Bu bize soru demen yeterli bize, sağ olasın.
Ya, olur mu? Biz de gelsek siz de bizi yedirirsiniz.
Oo, ne demek? Bizim orada çok misafirperverdir.
Biliyorum biliyorum. Benim babam sizin oralarda çok çalıştı. He he, orada yaptı babam evi.
Sene kaç biliyor musun? Sene 89.
Evet.
89.
He he.
Benim durduğum evin altına düştü.
Aa.
<laughs>
<laughs> Bak bizim ev orada. O evin yanındaki. Bizim ev. Şurada şurada.
Ulan bilirim ben.
He, kahvesi var ya babamın.
Ben bilirim.
He he, evet. Ey gidi. Büyükler hep tanır birbirlerini.
Oo. Hele babam buranın çoğunu tanır, alayını tanır.
Evet.
Burada ittisalda çalışırdı babam.
He he.
76, 75, 78.
He. Bu da hep yok keçi. Zannettim hep keçi koyun ama.
Yok. Yarı yarıya koyundu.
Evet. Bak keçi nereye uzanıyor bak bak bak.
Yaprağını yiyor.
Evet.
Kovaladım geçen gün orada adam dedi ki çırpma dedi.
Yesin.
Makasla vurayım dedi.
He, yesin yesin. Ay.
Senin dönüş ne zaman Fevzi abla?
Daha buradayız biraz. Kasım'ın sonlarında gideriz herhalde. Ha bu keleğe baksana. Maşallah maşallah. Bugün hava da çok güzel.
Çok güzel. Çünkü havaya bak, bugünküye bak.
He evet. Ay maşallah maşallah. Dur.
Bizim araba geldi.
Markette biraz marketi bulamadım.
Kapalı.
Sen de mi? Sen de mi? <laughs>
Kapalı ora.
Ağlasın kardeşim.
Teşekkür ederiz çektiğin için.
Sağ ol, bekleriz.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Evet. Bir yayla göçü daha sona erdi. Köyde yeni bir başlangıç. Mayıs ayına kadar Rabbim tekrarını nasip etsin inşallah. Herkes için aynı. Ay Allah'ım ne bu güzellik. Akraba da çıktık neredeyse. Hepimiz aynıyız. Hepimiz kardeşiz. Nereden nereye? Ne güzel gidiyorlar şuradan ya. Hadi bakalım. Güle güle çocuklar. Yine bekleriz. Hadi yürüyün yürüyün yürüyün, araba geliyor. Fikri abla çektin mi? <laughs> Oy ne kadar araba var. Tam zamanında geldiler. Hadi uğurlar olsun.
Sağ ol abla. Allah'a emanet ol.
Siz de emanet olun. Allah tekrarını nasip etsin inşallah.